Her gün aramızda yaşayan gizli kahramanlarla ilgili haberleri okuyoruz. Onlar herhangi bir gösteriş yapmadan insanlara yardım ediyorlar. Doğru zamanda doğru yerde oluyorlar ve ellerinden gelen yardımı yapıyorlar. Ama bir olayın kötüye gideceğini nasıl bilebiliyorlar? Eminiz ki Spider-Man gibi örümcek içgüdüleri yok. Bazı insanlar buna önemli zamanlarda bir şey hissetmemizi sağlayan altıncı his olduğunu söylüyorlar. Bazen bu hislere göre hareket edip etmemekte tereddüt ediyoruz. Bu hislere güvenmeli mi, güvenmemeli mi? Başkası için bilemiyoruz ama Boston'daki bu 17 yaşındaki çocuk 6. hissine güvendi. 17 yaşındaki Cameron Cook her zaman olduğu gibi aylık alışveriş için annesiyle markete gelmişti. Tabii olacaklardan hiçbir haberi yoktu. Cameron annesine yardım ediyor, başka şeylerle uğraşmıyordu. Bir süre sonra yanlarındaki bir adamdan gelen yoğun alkol kokusunu aldılar. Annesi hemen oğlunu adamın yanından çekti ve alışverişe devam ettiler. Ama adam Cameron'ın dikkatini çekmişti. Sarhoş adam markette oradan oraya garip garip yürüyordu. Cameron'ın içgüdüleri bu adamı gözünden ayırmaması gerektiğini söylüyordu. Ve o da öyle yaptı. Annesi oğlunun durduğunu fark etmişti. Oğlunun adama dikkat ettiğini gördü. Bu durumdan hoşlanmadı. Sarhoş ve yabancı kelimeleri yan yana geldiğinde sonuç hep tatsız olurdu. Zaten adam da oğlunun iki katı kadar büyüktü. Cameron adamı takip etmeye devam etti ve onun oyuncak bölümünde bir kıza baktığını gördü. Adam kıza doğru yürüyünce annesinin onu olaydan uzak tutmak istemesine rağmen Cameron'ın altıncı hissi adamı takip etmesi gerektiğini söylüyordu. Biliyordu ki kız güvende değildi. Adam kızın arkasındaydı ve saçma sapan hareketler yapıyordu. Adam kendini okşamaya başlamıştı. Kız adamı görünce çok korktu. Cameron evet tam zamanı geldi ve müdahale etmeye gitti. Annesi oğlunu durduramadı ve sadece umarım bir şey olmaz diye dua etmeye başladı. Sarhoş adam kızın tam arkasında duruyordu. Cameron adama yaklaştı, hiç korku belirtisi göstermeden kızı tanıyıp tanımadığını sordu. Normalde böyle görünümlü bir adamdan çekinmesi gerekirdi ama zamanı değildi. Adamı durdurabilecek tek kişinin kendisi olduğunu biliyordu. Ama gerçekte süper kahraman diye bir şey olmadığını da biliyordu. Bu yüzden herkes üzerine düşeni yapmalıydı. Kızın güvende olmasını sağlamak da onun göreviydi. Adam soru karşısında şaşırdı ve ben sapık değilim gibi açıklamalar yapmaya girişti. Cameron tekrar kızı tanıyıp tanımadığını sordu ve adam iyice telaşlanıp hemen orayı terk etti. Cameron adamı çıkana kadar izledi ve daha sonra market sahibiyle konuşup polisi aradılar. Güvenlik kayıtlarını izlediler ve olay sırasında lavaboda olan kızın annesi görüntüleri görünce şok oldu. Cameron'ın belki kızının hayatını kurtardığını biliyordu. Annesi Cameron'la çok gurur duymuştu. Onun bir kahraman gibi hareket ettiğini düşünüyordu. Onun süper güçleri veya kasları yoktu ama yine de kızı güvene almayı başarmıştı.
Cameron'ın bu davranışı viral oldu. Herkes onunla röportaj yapmak istiyordu. Kıza yardım edebildiği için mutlu olduğunu söylüyordu ve bunun bir görev olduğunu belirtiyordu. Cameron daha sonra Boston Belediyesi tarafından tebrik edildi. Bu hikaye gösteriyor ki birine yardım etmesi gereken tek kişiler kurtarma ekipleri veya polisler değildir. Tüm toplum bunda çaba göstermelidir. Böylelikle toplumda kötülük yetişmesine izin verilmeyecektir. Gençlerin sürekli eleştirilmesine rağmen böyle cesur davranışlar sergileyebilmeleri inanılmaz bir şey. Bize cesur olmanın yaş veya cinsiyete bağlı olmadığını gösteriyorlar. Bir daha yardıma ihtiyacı olan birini görürseniz yardım etmekten çekinmeyin. Belki bir gün siz de birinin süper kahramanı olacaksınız.